Hayatım Hayvanlar kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, yine bir genel durum videosuyla birlikteyiz arkadaşlar. Bugün bir de bazı düşen yavrularımız var. Onları ayıracağız. İnşallah ee, güzel güzel bir video çekeriz. Hadi hayırlısı bakalım. Şuradan hiç lafı uzatmadan başlayalım arkadaşlar. Dediğim gibi zaman sınırlı bu sıralar. Bazı olaylar yüzünden. Neyse. Evet, ilk önce buraya gelelim. Bunlar arkadaşlar kanadı düşürdü. Yumurtlayacaklar. Gördüğünüz gibi maşallah diyelim. Kıçı şişti. Beli kırdı. Hayırlısıyla e, ikinci şeyde bunlardan başarı bekliyorum. Çünkü gene güzel yatmıştı. Ama arkadaşlar maalesef ne oldu? Bir yattı bir yatmadı. Yumurtalar güme gitti. Ve bütün sekiz yumurtanın sekizi de doluydu arkadaşlar. Maalesef güme gitti. Kaydırdıklarım oldu bakalım. E, hatırlamıyorum kime ne kaydırdığımı. Yavrular büyüyünce göreceğiz artık. Hiç Texas çıkacak mı başka follbuklardan bakarız. Hemen aşağı geleceğiz. Bu felaket bir tüye girdi arkadaşlar. Maalesef bu kuşu e, eşi gidiyorsunuz gitti. O yüzden arkadaşlar bu kuş tek kaldı. Bunu aşağıdaki dişiyle eşleyeceğim. İnşallah yapabilirsem. Aşağıdaki eşiyle de çok mutlu ama bilmiyorum. Evet, şimdi gelelim buraya. Mesela bir Texas yavru arkadaşlar, görüyorsunuz. Güzel bir Texas yavru. Bu anne babamız. Bu Texas yavruyu alalım mesela arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Bu bir... Nesin sen yavrum? Şöyle tipini de görelim de. Kaçma. Odaklama zaten muhteşem. Baş parmağımla asla odak alamıyorum. Evet. Heh. Bu bir erkek arkadaşlar. Tam erkeğe de ihtiyacım vardı. İnşallah arkadaşlar güzel bir yakışıklı olur. Ee, ama isteyene verilebilir. Haberiniz olsun. D M'den bilgi alabilirsiniz arkadaşlar, Instagram'dan. Maşallah diyelim. Dur oğlum, dur dur dur. Poz vermemekte direnen kuşlar. Evet. Gerçekten direnen kuşlar. Poz vermemekte. Gördüğünüz gibi kalıbı falan yerinde arkadaşlar. Evet, ilk uçuşunda yaptı. Neyse, ben bunu daha fazla ürkütmeden kafesine koyayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel bir Texas Gold. Evet, maşallah diyelim. Evet, varan bir arkadaşlar. Bu erkeğimiz artık hazır. Bunu ayırabiliriz. Zaten yem yediğini görmüştüm ben bunun. Şimdi gelelim diğer kardeşine. Bu en küçük kardeşti. Bir bakalım, inşallah yeme düşmüştür. Çünkü artık beklemek istemiyorum ama hmm, bir bakıyorum kanat altına. Yem yiyebilir diye düşünüyorum. Biraz kıçı da arkadaşlar tam şey olmamış. Bu da yeşil bir erkek ama bir tane burada bir dişi vardı, onu alacağım. Ee, bir de erkek vardı, onu da alacağım. Annemiz bu arada gerçek bir songul oldu arkadaşlar. Elimi çok fena ısırıyor. Ya bir git ya, hadi. La hadi bir git.
Şu opale bir bakalım. Yok, bu opal daha kan sana vurmuş mu annen? Yok. Biraz burnunda sanki kan var gibi arkadaşlar. Ee, bunu gözlemlemem lazım. Anne manyaklaşabilir. Şunu alacağım ama. Şu gelsin. Şu, bu Texas arkadaşlar, bakın. Güzel bir Texas bu. Değişik de bir Texas. Clear body. Böyle çekinik parçalı gibi ama ı-ı. Texas arkadaşlar. Evet. Şöyle bir geçer misin kızım? Evet. Gel bakayım parmağıma. Heh, aferin benim kızıma. Clover girl'üm, dur. Bekle. Evet arkadaşlar. Bu güzel bir Texas, erkek mi dişi mi daha tam karar veremedim. Arkadaşlar galiba bu da erkek. İnşallah. Bakın bunu besleyebilirim. Bu güzel. Ee, bakalım. Güzel. Bu erkek arkadaşlar. Erkek. İyi de bir Texas bu. Yani öyle her yerde bulunan Texas'lardan değil bu. Değişik bir Texas bu arkadaşlar. Clear body. Evet maşallah. Evet, şu yavruyla arkadaşlar, şu yavru kalsın. Bunlar taşıyıcı olacak. Belli, şu arkada bir gri var. Taşıyıcı olacak. Evet. Bunlar kalsın. İkisi de erkek zaten. Evet, hemen aşağı geliyoruz arkadaşlar. Şu Texas'ı hemen alıyorum. Bu güzel bir erkek. Evet, bu da güzel bir erkek arkadaşlar. Bunun daha önce resmini çekmiştim. Evet, yine poz vermeyi sevmeyen kuşlar. <laughs> Evet. Maşallah diyelim arkadaşlar. Sonra buradan arkadaşlar şunu da alacağım. Mor taşıyıcı. Yani taşıyıcı demeyeyim de bu dişi çünkü. Ama belli de olmaz. Mor kuş arkadaşlar. Bir dakika. Evet, kaçtı. Evet arkadaşlar, bu kuşumuzu da yakaladım. Biraz sakinleştirdim. Ele alışsın istedim. Böyle kuşları korkutursanız arkadaşlar hep korkar. O yüzden şey yapamayacağım. Hemen koyayım daha fazla ürkmeden. Maşallah ama. Buradan alınabilecek bir kuş daha vardı. Hatta birkaç kuş var. Bir Texas daha vardı galiba. Dişi Texas vardı. Muhammed'e dişi Texas lazımmış. Şunu verebiliriz. Güzel. Aa, kıçına şey bulaşmış bunun. Bir dakika arkadaşlar, onu bir temizleyeyim. Evet arkadaşlar, bu Texas'ımız biraz uçarı çıktı. Ee, arkasına biraz şey birikmiş. Onu temizledim. Ama bir sıkıntısı yok. Kursağı mursağı dolu. Eti budu yerinde. Evet, inşallah arkadaşlar.
Bu Texas'ta güzel bir yuvası olur. Ah, elimi niye ısırıyorsun lan? Annesi kılıklı çıktı. Annesi felaket saldırıyor arkadaşlar bunun. Daha doğrusu annesi ablası oluyor aynı zamanda. Evet, sen git bakayım. Senden şu anda yol olmaz. Ee, şu anda arkadaşlar erken ama şu grimiz, gel güzel kuşum. Bak bu çok efendi bir kuşa benziyor. İnşallah da öyledir. Gri taşıyıcı bir erkek arkadaşlar. Güzel jumbo da yani. Ee, kanat altına bir bakalım. Yem yer diye düşünüyorum. Evet, yer arkadaşlar, bunu alıyoruz. Bu ikisinin daha zamanı var. Bakın arkadaşlar, şu gri ile mor süper bir ikili olur. Haberiniz olsun. Süper de çift olur ve Texas atacakları da aşikar arkadaşlar. Kesinlikle atar. Yani hiç şey yapmayın. Maşallah. Evet. Siz daha birkaç gününüz daha var bebişler. Hı. Hadi bakalım. Hemen yukarı geliyoruz. Burada arkadaşlar çok tatmin edici kreminolar yakaladım. Şöyle bir bakın. Bayağı iriler. Normal kreminolardan farklılar arkadaşlar. Buradan nasıl görüyorsunuz bilmiyorum. Dişimin jumbo olduğunu söylemiştim. Erkeğim düz çek arkadaşlar. Dişinin gözlerinden, kalıbından kendini belli ediyor zaten dişi. Bu ikisi de kırık tarzı bir şey çıkacak arkadaşlar. Ama güzel. İnat süren takımlardan biri. Ne yapacağız bilmiyorum arkadaşlar. İş dişi de bitiyor. Dişi çok inatçı, erkek istiyor. Erkek yemliklerle şeylerle çiftleşmeye başladı artık, o kadar diyeyim. Dişinin bir problemi var gibi. Bilmiyorum, olmuyor. Olmayınca olmuyor arkadaşlar. Bu takımımız bugün satılacak, gidecek. Arkadaşlar yavrularla birlikte gidecekler. üç yavrusuyla beraber bir kardeşimiz bunu ayırttırdı. Nasipse bugün alacak. Ve rainbow'lara yer açılacak. İşte inat eden ikinci takımımız bu kaldı arkadaşlar. Bu da sıkıntı. Evet, bakalım. Yerlere yumurtladı. Çok üretim de sizi e, ne diyeyim e, yardım etmez size rainbow almakta. Sıkıntı çıkartan kuşlardır genelde arkadaşlar. Bakalım, bu da güzel bir değişik bir rainbow çıkacak gibi. Hayırlısı, ama tırtıklı çıkarsa e, yani tam rainbow diyemem ben bu kuşa. Ama yine de güzel bir şey geliyor arkadaşlar. Yani belli. Diğerleri de sarı yüz sarı yüz gidiyor. Kremino'ya işte parmaksızı vurduyduk. Parmaksız biliyorsunuz firar edip papağanlar tarafından şu parmağı koparıldı. Bakın orada bir parmağı yarım. Bizim damızlığımız oldu. Rainbow altından gelmedi. Bunlar da arkadaşlar çiçeği burnunda anne baba. Gördüğünüz gibi maşallah diyelim. Baba çok ilgili arkadaşlar. Baba yavrularla çok ilgili. Gördüğünüz gibi maşallah diyelim. beş tane mi ne yavruları var. Evet.
Bunlar inadı yendiler gibi arkadaşlar. Kazıyor dişi ve şu anda dışarıya çıkmıştır. Kıçı şişti. Bir görelim. Görüntü alabilirsek arkadaşlar. Evet, çok güzel. Işığım gitti. Bir de bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu dişinin kıçı da şişti. Şu anda görebiliyor musunuz bilmiyorum. Göstermemekte direniyor. Ama şey olacak, yumurtlayacak gibi. Hep yuvalıkta arkadaşlar. Yani gördüğümde hep yuvalıkta takılıyor. Bakayım, daha henüz tam şey olmamış da açılıyor işte yavaş yavaş. Bakın gidiyor gidiyor. Yani yuvalıkla ilgili yani. Evet. Hemen forpilere geçiyorum. Hızlıca arkadaşlar. Forpuslar sırası gelen yumurtluyor arkadaşlar. Yavaş yavaş. Sırası gelen gidiyor. Bunlar da henüz erken. Bunlar da dişinin biraz olgunlaşması gerekiyor açıkçası. Evet. Bunlar da yavaş yavaş kıçı şişiriyor. Bunların bebekleri çıktı, büyüdü. Yalnız sadece iki tanesi herhalde adam gibi. Yani şey yapamıyor tam. Yani geçen sefer de iki tane büyüttüydü. Bir sürü yavru çıkıyor. Nedense iki tanesine bakıyor. Diğerlerine bakmama yapıyor. Of, gene gitti. Evet, ikide bir fenerim kapanıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bunlar yumurtlayacak arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hatta yumurtladılar mı? Yok. Henüz değil. Yo, yumurtlamışlar arkadaşlar. Tamam. İlk, evet kaçtı. Bir dakika. Arkadaşlar az önce kaçtı. Var ya, neye uğradığımı şaşırdım. Ee, Rosella'nın kafesine gitti ve Rosella kapıyordu neredeyse. Yani böyle işte şans böyle gidiyor arkadaşlar. Bir şeye bakıyorsunuz, aa ne güzel deyince hemen bir şey olmaya çalışıyor. O yüzden hemen o şeyden uzaklaşıyorum. Kötü bir elektrik var. Bunlar yumurtada çıkartacaklar inşallah. Bu en genç çiftlerimizden biri. Bunlar yumurtladı. Bunlar yumurtladı. Bunlar da inşallah yumurtlayacak. Dişisi bunun da genç. Daha zamanı var. Bu garibim tek. Arkadaşlar bunlar en genç çiftlerimiz. İsteyene bunu verebilirim arkadaşlar. Vermezseniz de bende, istemezseniz de bende kalacak. Bir dişi bir erkek muave. Arkadaşlar muaveler biraz daha şeylerden fazla fiyatları. Mavilerden. Bunlar yumurtladı, yumurtlayacaklar. Kıçı şişmeye başladı arkadaşlar. Hayırlısı. Forpileri göstereyim. İnşallah siz de kaçmazsınız. Evet. Ya. Evet arkadaşlar, forpilerimiz de böyle. E, erkeğimiz rezerve edildi. üç tane dişimiz var. Rezerve edilmemiş. İkisi mavi, biri kobalt arkadaşlar. Kobalt şurada. Ee, Fatih şeyde nasıl gözüküyor bilmiyorum. Evet. Erkek yavru rezerve edildi yalnız. Haberiniz olsun. Bunlar yumurtladı. Yumurtada. Bunlar e, verilebilir arkadaşlar bu takım. Haberiniz olsun. E, ama şey olmasa yuvalık takacağım.
Kiraz hazır. Tüyden çıktı. Yarın yuvalık takacağım. Şeyle, şeyin arası çok iyi. Adela'yla eşinin arası çok iyi. Eş sanırım tuttular arkadaşlar. Tamam artık sön. Eş sanırım tuttular. İnşallah arkadaşlar güzel bir şekilde her şey olacak. Salmada durumlar fena değil. İstediğim kuşlar tüyden çıkmak üzere arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ma yalnız deli mavi ile şu temiz kanat çok çiftleşiyor. Şununla da ikisi çiftleşiyor ama benim istediğim deli mavi ile tarçını vurmak, torukla da e, temiz kanatı vurmak. Çünkü ikisinin kalıpları daha büyük arkadaşlar. Hayırlısı inşallah. Yarın onu da halledeceğim. Arkadaşlar burada da sev, cennetler, e, sevda papanlarımız var. Yumurtlamış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yatsın. Hiç ellemeyelim. İnşallah bu kez albino çıkacak. Evet. Bu da böyle. Evet arkadaşlar bu güzellikleri aldık. Hayırlısı olsun. Gördüğünüz gibi Teksaslarımız var. Taşıyıcılarımız var. İsteyenler olursa bunlar verilecek arkadaşlar. Jumbo kuşlar. Ee, eğer boyut şey yapmak isterseniz şuradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi diğer kuşlar minnacık kalıyor. Bu arada ledlerim hala sıkıntılı. Dediğim gibi zor bir dönem geçiriyorum. İnşallah her şey güzel olacak. Hayırlısıyla. Bakalım. Hop. Evet. Şimdilik bunları yapabildik. Daha güzel şeyler olacak arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar videoma bir like atarsanız ve yorum yaparsanız çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Yarın yeni bir videoyla birlikte olacağız arkadaşlar. Merak etmeyin. Yarın yeni bir video olacak. Kendinize şimdiden iyi bakın. Hayatım hayvanlarla kalın. Hoşça kalın.